Haydi oğlum. Geliyor! Geliyor! Bırakma! Oğlum bırakma, bırakma! Bas! Okan bırakma! Bırakma! Okan! Bırakma! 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 Çektirme! Bas!
Aferin aslanlarım! Aferin! Türkiye! Aferin aslanlarım benim! Aslanlarım!
Olay budur be!
Türkiye bugün iki kere şampiyon.
Olay budur be!
Sprint ve kafa kafaya.
部分に差し掛かります。
14 altın madalya.
Donumuza kadar ıslandık.
Türkiye.
Olay budur be.
Helal olsun. Şu anda 3 boy bot farkı attılar. 3 bot boy farkı. Şu anda 4'e çıktı. Çocuklar uçtu uçtu.
İşte 10 metre final, 10 metre fark.
Helal olsun.
10 metre fark.
トラックと最後の追い上げ。
10 boy fark.
トルコを追いかけてます。
İşte bu final.
スタート地点ではオープン男子3位決定戦、イギリス対ネパール出廷待ちです。
Hey!
Come on, Nepal!